Yaşım elli. Almanya'da doğdum büyüdüm.
Heh, bak Almanya'da mı doğdun?
Almanya'da doğdum büyüdüm.
Onu anlat baba.
Şimdi arkadaş dedi ki demin yedi senede geldim dedi. Değil mi? Demin arkadaş ne dedi? yedi sene sonra geldim dedi.
yedi sene sonra ikinci kez gelişim.
He.
Yazın geldim, bir de şimdi geldim.
Benim yaşım elli. Her sene çoluğumu çocuğumu alıp geliyorum izine. Orada arkadaş bir şey söyledi. Yok euro çıktı diye geldi falan. Öyle bir şey yok. Keşke euro iki lira olsa ben gene gelirim memleketime. Ailemden böyle gördüm ben. Bu bir ben memleket severim.
Memleket sevdalısıyız yani.
Ben orada doğma büyümeyim ama ya, tabii ki imkan meselesi olabilir ama Kadıköy'de otelde kalıyorum.
Biraz da imkan meselesi.
Yanında masada bir arkadaşla tanıştım. yirmi sekiz yaşında. Yalan borcu yok bana. Ben adamı tanımıyorum. Diyor ki deri imalatında çalışıyorum diyor. Yanımda altı tane işçi var diyor. Afganistanlı diyor. Haftalık diyor bin yedi yüz T L veriyorum diyor. Aya siz vurun yani dört kere bin yedi yüzü siz çarpın yani.
altı bine yakın. altı bin.
Fazlası var. Diyor ki işçilerimin hepsi Afganistanlı diyor. Türk işçi yok adam yanında. Gelse alacak. Çalışmak istemiyor. Tamam, bizim memleketimizde işsizlik var mı? Vardır, muhakkak vardır. Ama iş beğenmemezlik de var. Bakın benim yaşım elli. Almanya'da öyle Instagram'da, Facebook'ta dedikleri gibi üç bin, dört bin aylık yok. Kusura bakmayın, onu söyleyen özür dilerim, halt etmiş. Almanya'da asgari ücret on eurodur. Saat ücreti. Saat ücreti on eurodur. Saat ücreti on eurodur. kırk, kırk saatten yüz altmış saat aylık vardır. yüz altmış saattir iş günü, iş saati aylık. on euro vurursanız bin altı yüz euro brut yapar. Evliyseniz, iki çocuğunuz varsa <clears throat> bin üç yüz euro elinize geçer. Asgari ücretten konuşuyorum bakınız.
Çocuğumuz varsa bir de çocuk parası.
Var. Yani elinize geç.
yirmi miydi?
Bilmiyorum. Ben çocuk parasını bilmiyorum. Hiç bilmek de istemiyorum. Eşim alır, çocuklara harcar zaten. Benim alakam olmaz çocuk parasından. Yani normal iki çocuğu olan bir kişinin evine çocuk parasından bin altı yüz bin yedi yüz euro para geçer. E, ev kirası zaten yedi yüz sekiz yüz euro. Araba, ceyran, vergi falan derken hayat şartlarına bakarsanız aslında burayla bir farkı yok. Ha tam.
Peki yetmediği yerde devlet desteği veriliyor mu efendim?
Efendim?
Yetmediği yerde devlet kira desteği vesaire.
Veriyor. Yalan değil. Şöyle veriyor. Diyor ki e, bana diyor maaşını getir diyor. Kazancını, belgesini getir diyor. Çocuk parasına bakıyor. Desteği de söyleyeyim mi size? elli ile yetmiş euro arasında aylık destek veriyor size.
elli altmış ya da yetmiş euro.
Euro. Euro. elli yetmiş euro arasında destek veriyor. Yani şöyle bir şey var. Almanya'da destek aldığınız zaman başka şeylerden muaf olamıyorsunuz. Hani destek aldığınız zaman gidip bir kirada alamazsınız zaten. Anlatabiliyor muyum istediğimi? Hani devlete, devlete kaldığınız zaman muhtaçsanız, devletten geçiniyorsanız hani
Bir, bir şey sorabilir miyim? Aylık mı elli ile yetmiş euro arası?
evet. Yani size katkı veriyor.
Şimdi bizim birçok birçok takipçimiz var yurt dışından.
He. He.
E, gurbetçiler geldiğinde de bizi takip ediyorlar sağ olsunlar.
He.
Şimdi muhtemelen yorumlara yazacaklardır.
Tabii tabii. Yazsınlar.
Ya mutlaka bunu e, özellikle bu röportajı izlemenizi ve yorumları okumanızı rica ediyorum.
Sıkıntı yok.
E, elli ile yetmiş euro arası.
Evet.
Bize geldiklerinde ço- e, şey kira yardımı olarak iki yüz ile dört yüz elli euro arasında bir para verildiği söyleniyor.
Vallahi öyle bir Almanya varsa dediğim gibi elli yaşındayım, oraya gideyim ben. Öyle bir Almanya varsa. Bir ara ben de e, Düşük maaşla çalıştım. Bana elli euro aylık şey yaptılar, yardımda bulundular. üç ay sonra diyor ki bir daha getir şu diyor aylık kağıdını bir daha bakayım diyor. Öyle bir kere vermeyle sana senelerce vermiyor onu. Seni üç ayda bir çağırıyor. Diyor ki bana diyor maaşını getir diyor. Belki maaşın arttı, belki başka işe girdin, belki fazla para kazanıyorsun. Hani burası gibi değil. Denetleme, denetleme var arkadaşım, bak denetleme var. Tamam mı? Denetleme var orada. Hani burası gibi değil öyle.
Peki buradaki geçimler nasıl efendim sizce?
Buradaki geçim mi? Evet.
Buradaki sıradan bir vatandaş, asgari ücretle çalışan bir vatandaş mesela nasıl geçiniyor?
Ya şimdi bir kere şöyle bir şey var.
Bana ben başka bir konuya girecektim de neyse.
Tamam ben bak şöyle söyleyeyim. Asgari ücretle çalışıyorsa bir insan, buna ben dahilim. Bu benim suçumdur. Ben asgari ücretle çalışıyorsam demek ki kendimi geliştirmemişim, okumamışım, bir mesleğim yoktu. Kusura bakmayın arkadaşım bak. Bu ben bunu devlete bulamam suçu. Devlet kim olursa olsun, A olsun, B olsun, C olsun. Demek ki benim bir ezikliğim bu. Hani e, asgari...
Türkiye'nin yüzde kırk dokuzunu ezik dediniz.
Bakın lütfen bakın bir daha diyorum. Ben dahilim diyorum bakın. Benim de bir mesleğim yoksa hani bu benim o zaman şöyle devlete suç bulamam. Ben bir meslek öğrenmediysem, okumadıysam kimse kimseyi sen okuyamazsın, sen meslek öğrenemezsin demiyor. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Bu bir gerçek bir şeydir. Almanya'da asgari ücrete çalışan bir insan mesleği yoktur. Vasıfsız eleman diyorsunuz galiba siz Türkiye'de buna. Evet. Bu kadar basittir. Vasıfsız eleman ne işe yarar arkadaşım? Getir götür işi yapar. Doğru mu? Doğru. Ben burada sorayım. Çoğu kişi burada e, asgari ücrete çalışmıyor. Adama soruyorum beş bin, altı bin, yedi bin lira maaşım var diyor.
Kendisini geliştirse de bu sefer onu karşılayacak bir firma bulamıyor bu sefer.
Niye? Bakıyorum teminden beri geçiyorum. Bizimle çalışmak ister misiniz? Eleman arıyoruz, eleman arıyoruz. Şu bu.
Mesela on iki saate asgari ücret veriyorlar orada.
Ya bakın temin ben bir şey...
Şeyden düşemiyorlar, e, para olarak düşemiyorlar.
Bakın.
Saati arttırıyorlar. Anlatabildim mi?
Tamam bakın ben temin size bir şey söyledim. O deri imalatı yapan arkadaşa dedim ki sen dedim haftada bin yedi yüz T L veriyorsun dedim bu Afganistanlara dedim. Ne ne diyor? E, ayda altı bin sekiz yüz lira mı yapıyor? Ne yapıyor? Burada dedim sorun nerede dedim. Günde on bir buçuk saat çalışıyoruz dedi. Ama dedi haftanın beş günü. Pazartesi, cuma, cuma dedim mi dedi bin yedi yüz lira dedi haftalığını veririm. Bizim sektörde böyle dedi. E o kadar genç delikanlı var Türk, işsizim diyorlar. Ama kusura bakmayın cebinde sigara parası yok, bir çay parası yok ama işsizim diyor. İş beğenmiyor. E ne? Kendini devlete yamamak istiyor, memur olmak istiyor. E ben de isterim de. Ben ameleyim, ben işçiyim. E benim çoluğum çocuğum var. Çalışmak isteyen adam aç kalmaz. İstanbul'da da dünyanın neresinde olursa olsun.
Siz de, e, Avrupa'dan bahsettiniz ya, e, asgari ücretten bahsettiniz. Hal, e, Almanya'yı kıyasladığımız zaman yüzde kaçı e, asgari ücretle çalışıyor yani saati on dolara, özür dilerim euroya.
Yanlış bir şey söylemiyorum ama herhalde ya yüzde beş ya yüzde yedi.
En azından bunu yüzden tebrik ediyorum sizi. İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Avrupa'da yüzde yedisi asgari ücretle çalışıyor. Ee, Türkiye'de ise yüzde, halkın yüzde kırk dokuzu asgari ücretle çalışıyor.
Neden ama? Onu da bir araştırın şimdi. Madem o istatistikleri koydular, ben demin bir şey söyledim ama.
Hayır, şimdi siz dediniz ki e, bu kadar para alıyor, yalnız bu kadar da kira veriyor. Ama bu bahsettiğiniz sadece yüzde yedilik kısım.
Evet.
Diğerleri daha yüksek alıyor.
Evet.
Benim bahsettiğim ne? Şu anda geçinemeyen ya da geçimde zorlanan vatandaşların sayısı neredeyse ülkenin yarısı, yüzde kırk dokuz.
Tamam ama bakın beyefendi, demin ben bir şey dedim. Demek ki e, ge- okumamış, e, meslek eğitimi. Ya adamla görüşüyorum. Mesela şurada en basit. Çakmağı mı tamir ettireceğim? Adam diyor ki ya çakmakçı tamir için bulamadım. Şurada sirkeci'de bir kenarda bir şey buldum. Artık da bunlar da gittiği zaman da şunu tamir ettirecek kişi yok. Hani eskiden çırak olurdu bir şeyler, ayakkabı köselesi, çakmak, derici, ben ne bileyim terzi. İstemiyor ki gençler, yapmak istemiyor ama.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Hani Almanya'da da böyle, bakın benim çalıştığım firmada biz üç senedir şey bulamıyoruz, stajyer bulamıyoruz. üç senedir stajyer yok.
Staj zorunlu. Asgari ücretle çalışacak birini bulamıyoruz desen inanırdım ama staj zaten okuyanlar için zorunlu bir şey.
Stajyer, staj yok, staj.
Nasıl bulamıyorsun?
Stajyer ne bilmiyorum, burada Türkiye'de ne diyor? Hani üç sene meslek eğitimi.
Okuyan çocuğu. Tamam, meslek eğitimi alan mecburi çalışması zaten zorunlu ya.
He.
Yoksa mezun olamaz.
Yok o yok orada öyle değil. Orada okulu bitirirsin. Ondan sonra hangi e, mesleği yok öyle değil.
Mezuniyetini vermezler ama.
Bizim orada öyle değil. Bizim orada e, zorunlu on seneyi bitirdikten sonra gidersin bir meslek yap, seçersin kendine. Ama on mesleği üç sene yapmak zorundasın. Mesela şirkette diyor ki biz stajyer bulamıyoruz diyor. Hani Almanya'da da var bu sıkıntı. Çalışmak istemiyor gençler. Bu dünyanın her yerinde var.
Peki şu an sizin çifte vatandaşlığınız var mı? Oradan oy kullanabiliyor musunuz?
Yok ben Türk yok ben Türk vatandaşıyım.
Türk vatandaşlığınız var.
Orada doğma büyümeyim, Türk vatandaşıyım.
Kullanabiliyorsunuz.
Oy kullanamıyorum, kullanmak istemiyorum. Bir ayda olsa geldim askerliğimi yaptım. Paramı da ödedim. Gerekirse gene gelir gene yaparım. Ben elli yaşındayım. Ben orada Alman,
O yüzden sormadım. Aklınızdaki lider kimdir bir seçim olsa diye.
ben lider mider e, öyle bir şeyim yok benim. Ama şöyle söyleyeyim. Hani ille ben sizi de biliyorum yani YouTube'dan birkaç kere e, gözetledim, şey yaptım. E, arkadaşım benim yaşım elli. Biz Feriköy'de kalıyorduk eskiden. Ben giderdim, e, annem beni camiye e, su almaya yollardı. Su kesilirdi, ışıklar kesilirdi. Yani ben lafı bir yere getireceğim ben size.
Yanlış anlamayın, gülüyorum şu yüzden. Yok, geç, geçtiğimiz günlerde burada bir beyefendi dedi ki biz Tayyip Erdoğan'dan önce cenabet geziyorduk.
Yok ben değil, ben Müslümanım Allah'a şükür.
İstanbul'da su yoktu dedi. O yüzden aklıma o geldi, ona güldüm yani.
Yok, yok ben o yaşta cenabetliğin ne olduğunu bilmiyordum belki de hani e, sizin yaşınızı bilmiyorum. Ben sizden büyüğüm, elli yaşındayım dediğim gibi de. Hani lafı şuraya getirmek istiyorum. E, Tayyip Erdoğan'dan önce cenabet gezmiş, gezmiş onu bilemem. O zaten inançlı insanlar zaten cenabet gezmiş. O onun kendi inancıdır.
Yok, su bulamıyorduk diyor. Su akmıyordu diyor.
Ama e, ama doğru söylemiş bir yerde de yani.
Mecburen böyle geziyorduk.
Yani bu yalan da değil. Dediğim gibi e, lafı şuraya getireceğim.
Ak aklıma o geldi.
Lafı şuraya getireceğim. E, bugün ben oy kullanıyorum. Evet kullanıyorum. E, kime kullandım? O burada ben kimse açıklamak zorunda değilim. Kim, he, kimseden korkmuyorum da hani A parti veriyorum, B parti veriyorum.
Zorunda değilsin, soruyoruz. Cevap vermek istemiyorum dersin.
Herkesin fikrine kendine göre de saygı da duymak lazım. Yalnız ben son olarak şunu da e, belirtmek istiyorum size.
E, biraz da provokatiflik oluyor bu. Yani burada ben sizin YouTube'da kanalınızı da izledim yani insanlar birbirine giriyor böyle sokak ortasında.
Müsaade etmiyor. Hemen ayırıp sorun yaşayan kişiyi gönderiyoruz yani.
E, ya <laughs> ne kadar ne kadar ayırabileceksiniz ki?
Ayırırız çok.
He? Yani ne kadar ayırabileceksiniz ki? Bir de şu Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamayın lütfen.
Biz emek kıyaslıyoruz.
E, ş, e, emek kıyaslıyorsunuz da şu an ben gelmeden e, benzinin litresi iki euro kırktı. Ha şimdi diyeceksiniz ki orada kaz- kazandığınız diyeceksiniz aylık daha yüksek. Ondan sonra aylıktan kaç litre benzin alıyorum? Buradakinden kaç litre alıyoruz? Hani bunları geçin. Bunlar yani mantıksız mantıksız bunlar.
Mantıksız mı bu kıyası yap?
Bunlar mantıksız. Hani bunlar gereksiz kıyaslamalar yani. Hiç gerek yok bunlara.
Yani emeğimizi kıyaslamak, em- acaba kendimizi kaça satıyoruz, karşılığında ne alıyoruz diye sormak yanlış.
O zaman şöyle söyleyeyim. Burada domatesin kilosu ne kadar? Söyleyin. Söyleyin ne kadar?
Şu anda mı?
He.
Ne kadar?
Şu anda on iki lira.
Benim söylemem doğru olmaz belki.
He.
on iki gördüm ben bugün pazarda.
on iki. Almanya'da şu an beş euro. Ne ediyor beş euro? E tamam bir dakika hani şimdi hep ufak şeyi kıyaslıyorsunuz ama şimdi bir de tersini kıyaslayalım hani.
Maaşınızın kaçta kaç ediyor? Bakın öyle kıyaslıyoruz ama biz bakın. Hayır hayır maaşınızın kaç? Bakın şunu anlatmak istiyorum. dört bin liraya kaç kilo alabiliyorsunuz?
Buyur canım benim.
Oradaki asgari ücreti kaç paraya alabiliyorsunuz?
He. Ama bunlar yanlış.
Kaç kilo alabiliyorsunuz?
Ama yanlış bunlar.
Az önce kıyas yaparken öyle yaptık ama.
Ama siz başladınız kıyastan. Ben dedim ki kıyaslamak yanlış diyorum ama.
Hayır li- litre olarak dediniz ya. Tamam yanlış dediniz. Kendiniz kıyasladınız işte. Kaç kilo?
Hani sadece buradaki pahalı şeyi kıyaslamayın diyorum. Hani öbür türlü orada pahalı olan burada ucuz.
Tamam der misiniz?
Ben Almanya'dan geliyorum.
Mark zamanında,
Efendim?
Alamıyorsun abi.
Mark zamanında
Ya bir, bir euroydu, iki euro oldu şimdi. Alamıyorsun.
Üç katına çıktı,
Evet, üç katına
nasıl biliyor
dört katına.
çıktı.
musun? Bey amca, Mark zamanında, Mark zamanında,
Hiçbir şey alamıyorsun. Alamıyorsun tabii.
Yanlış yani, öyle değil.
Düşünceler yanlış tabii.
Mark zamanında yüz markın varsa cebinde kraldın. Böyle iki tane araba dolduruyordun.
Kraldın.
Şimdi yüz euroya bir e, süpermarkete gidiyorsun, bir de Türk bakkalına gidiyorsun, üç torba var elinde.
Yetmiyor.
Diyorum ki hanım ne aldık biz diyorum. Yani tamam
Şok oluyoruz.
Alamıyorsun abi, vallahi alamıyorsun.
bir gerçek var. Bazı şeyler orada değişik. Orada sosyal hakkın da çok.
Bizde de mesela yüz liraya giriyorsun abi, beş litrelik yağ alamıyorsun.
Yalan değil. Yalan değil. Ama inanın bana o eski Almanya'da kalmadı.
Alamıyorsun, o da doğru.
Mark zamanıydı o.
Adam üç torba şikayet ediyor. Biz torba değil bir tane ürün bile alamıyoruz. Mesela bir beşlik yağ bile alamıyoruz mesela. Doğru mu abi?
İşçiler burada dükkanı, benim dayım dahil. Dükkanı vardı. Arabası vardı ama kanserden öldü. Oradaki yaptığı işten dolayı. O da var yani. Kanserden öldü adam.
Benim yaptığım iş aynı bunun gibi.
Katır gibi çalışıyoruz.
Gel. Gel. Gel konuşalım. Nasıl gidiyor geçimler abi? Ekonomi durumu nasıl?
Allah'a şükür beni iyi her şeye uyum sağlar. Ee, ay- ben mesela diyelim bilmiyor. Bir altı yüz beş şey aldım, beş aldım yine. Bir altı bir altı beş aldım. Yine Allah'a şükür edeyim.
Geçinebiliyor muyuz abi?
Bana bana yeter. Allah'a şükür bana yeter.
bin altı yüz yetiyor.
Evet. Ve, ve,
Kirada mı kalıyorsun abi?
hayır böyle ablamın eşi ev var. Orada, orada oturuyorum.
Kira vermiyorsun.
Evet.
Mutfak masrafın var mı?
Hayır.
Fatura ödüyorsun mu?
Ödüyorum.
Ne ödüyorsun abi?
Elektrik, su, doğalgaz.
Ne kadar geliyor abi toplam?
Böyle böyle olmuyor hiç.
Ne kadar geliyor abi?
Mesela elli, misal, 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 yok, engelli mi?
Bu ay ne kadar geldi? Mesela senin bin altı yüz elli gelirim var dedin.
Her gün ödemiyorum, bazı diyor, bazı ödüyor, bazı böyle diyor yani.
Peki burada asgari ücretle çalışan bir vatandaş sence geçinebilir mi?
<laughs>
dört bin iki yüz elli lira alıp faturasını ödeyebilir mi? Çocuğuna harçlık verebilir mi? Evinin ihtiyaçlarını karşılayabilir mi?
Hayır, veremez.
Peki nasıl olacak abi bu durum? Ne olacak yani? Çıkabiliyor mu iş için?
Ekonomi biraz, ekonomi biraz aşağı, aşağı düşerse anca olur.
Biraz lazım diyorsun.
Evet, yok aşağı, aşağı düşerse, aşağı düşerse. Yukarı ödeyemez.
Olmaz diyorsun.
Olmaz.
Peki abi yarın seçim olsa senin aklındaki lider kim abi?
Düşmesi lazım. Ben gene bir Tayyip diyorum.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Güzel gidiyor ülke, devam etsin.
Her ne olsun.